1-1 biten Kasımpaşa karşılaşmasında alt baldır sorunları sebebiyle kadroda bulunmayan Rafa Silva'nın durumu kafa karıştırmıştı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, bu karşılaşma öncesinde yayıncı kuruluşa bazı açıklamalarda bulunmuştu. Kullandığı sözler ise kafaları iyice karıştırmıştı. Beklentilerin altında, Yalçın, Rafa Silva sakatlıktan dolayı yok. Rafa bizim çok önemli oyuncumuz ama son performansları beklentinin çok altında kaldı. Cerny'yi merkeze alıp Orkun'a da özgürlük verdik. Daha ofansif bir kadro gibi görünüyor. Oyunun kontrolünün bizde olmasını istiyoruz. Umarım planladıklarımız olumlu yansır demişti. Şans verilirse bu sözlerin ardından Portekizli futbolcunun moralinin iyice bozulduğu iddia edildi. Peki pazar günkü Fenerbahçe derbisinde forma giyecek mi? Tecrübeli oyuncunun alt baldırındaki ağrıları büyük oranda geçti. Teknik heyetin şans vermesi halinde Fenerbahçe'ye karşı oynayabileceği öğrenildi.